Merhaba, ben Nezih. Altın Neslin Gölgesi kanalımıza hoş geldiniz. Burada güncel olayları daha yakından takip etmek, gündemin hızla değişen dinamiklerini anlamak ve hepimizi ilgilendiren konular hakkında birlikte düşünmek için bir araya geliyoruz. Bu kanalı kurarken asıl amacım her gün yaşadığımız veya sosyal medyada gördüğümüz ama belki de derinlemesine incelemediğimiz konuları daha anlaşılır ve sade bir dille ele alabilmek. Günümüzde bilgiye ulaşmak kolay ama doğru bilgiye ulaşmak o kadar da basit değil. Biz burada olayları farklı perspektiften ele alarak sadece ne olduğunu değil, neden olduğunu anlamaya çalışacağız. Gündem hızlı değişiyor. Evet. Ancak her konu hepimizi farklı şekillerde etkileyebilir. Abi ve ablalarımıza yapılan haksızlıklar, bizlerin ekonomik sıkıntı çekerken büyük abilerin para ve lüks içinde yaşaması, hizmet içerisindeki ahlaka muğayir davranışlar. Tüm bunlar bizim hayatımızı, kararlarımızı, hatta bazen geleceğimizi etkiliyor. İşte bu yüzden burada paylaşacağım her içerikte sizleri güncel olaylar hakkında bilgilendirmek ve bu olayları daha iyi analiz edebilmeniz için gereken altyapıyı sağlamak istiyorum. Peki kanalımda neler bulacaksınız? Her hafta geçmişten günümüze hizmet içerisindeki gündemi meşgul eden en önemli olayları özenle seçip, sizler için yorumlayıp olayları basit bir dille anlatmaya çalışacağım. Amaç sadece bilgi vermek değil, olayların arka planını ve gelecekte neleri etkileyebileceğini anlamak. Bunu yaparken sizlerin katılımı da çok önemli. Her videonun sonunda sizlere sormak istediğim sorular olacak. Düşüncelerinizi, fikirlerinizi benimle paylaşmanız için her videoda küçük tartışma alanları yaratacağız. Çünkü hepimiz biliyoruz ki bir konu hakkında farklı görüşler dinlemek hem bize hem de çevremizdekilere daha geniş bir bakış açısı kazandırır. Bu kanal genç veya yaşlı, hizmetin gündemini yakından takip etmesine ve doğru bilgiler ışığında hareket etmesine yardımcı olmayı hedefliyor. Eğer siz de hizmet hareketindeyseniz ve neler olup bittiğini merak ediyor, olayları farklı açılardan incelemek istiyorsanız doğru yerdesiniz. Neden bu kanalı açtım? Çünkü ben de sizler gibi 15 Temmuz sonrasında sıkıntılar çekmiş ve hayatımı riske atarak kendimi kurtarmaya çalışmış biriyim.
Bu soruların cevaplarını bulmak bazen zor olabilir. Ama birlikte çalışarak doğru bilgilere ulaşıp bu soruları çözebiliriz. Kanalı kurmamın sebebi de işte tam olarak bu. Herkesin daha bilinçli ve doğru bilgilere ulaşarak gündemi değerlendirebilmesi için bir platform yaratmak. Eğer siz de hizmet hareketi içerisinde olup biteni daha yakından takip etmek, olayları farklı açılardan görmek ve tartışmak istiyorsanız bu kanalda birlikte harika bir yolculuğa çıkacağız. Kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Her hafta güncel konularla burada olacağım. Hepinize şimdiden çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.